Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Yeni bir Farming Simulator videosuyla karşınızdayız. Ne haber, nasılsınız? İnşallah keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar Bayro'mla birlikteyiz. Bayro'm hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Arkadaşlar Bayro'm işte olduğu halde ekran verdim. Telefondan geldi bu arada, haberiniz olsun. Ee, şimdiden çok teşekkür ederim ağam. Şimdi arkadaşlar <laughs> videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlamayı lütfen ama lütfen unutmayın.
Estağfurullah kıymetli bir gün.
Bu arada bildirim almadığınızı söylüyorsunuz. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Roleplay'de biliyorsunuz ki bir önceki seride oyunumuz bozuldu. Save bozuldu. Harita hatalıydı arkadaşlar ve düzelmedi. Öyle başlamaktansa bambaşka bir roleplay'e geçiş yapmayı tercih ettik. Şimdi ben çiftlikleri göstereceğim. Biraz da bilgiler vereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar burası benim çiftliğim, tamam mı? Şöyle göstereyim. dört tane çiftliğimiz var ama farklılıklar var. Ragnar çiftliği, Asarcıklı Zaireci var, Barış Aga var, Björn var. Herkes <laughs> Asarcıklı Zaireci. Benim burada bir tavuk kümesim var. Burada bir çardağım, köpeğim var. Ondan sonra burada samanlıklarım var arkadaşlar. Sabanım var, silaj yerim var. Ondan sonra mibzerim, düzleştiricim, su tankerim var, koyunum var arkadaşlar. Burası benim silom. Burada şöyle gösterelim hemen. Çok pardon bu arada. İlaç makinemle gübre makinem var arkadaşlar. Burada dört dingil remorkum, tek dingil ve balya remorkum var. En sonda burada benim traktörüm var.
Karayı.
Efendim toprağım?
Peki e, niye koyun, niye inek değil?
Niye koyun, niye inek değil? Çünkü her defasında ben inek oynuyorum. Hiç koyun yapmıyorum. Ve ben bu defa koyunların yünlerini satarak parayı kıracağım. Niye?
Beyler Barış abiyle Björn'ün haberi yok. Baktık biz.
Evet, onların ikisinin de haberi yok arkadaşlar.
E, koyun yününde daha çok para var. Para, sırf para çok olsun diye koyun seçtim.
<laughs> Şimdi arkadaşlar benim vazgeçilmezim iki gözümün çiçeği Universal'ım burada. Ama şu traktörü ben bir özellikle göstermek istiyorum toprağım iznin olursa. Şunun bir güzelliğine bakın arkadaşlar.
Tabii tabii.
Bunu bu arada Discord'a gelip alabilirsiniz arkadaşlar. Ne özelliği var diyeceksiniz. Bakın öncelikle arkadaşlar traktörüm şöyle bir stop ettim. Çakarı var. Önde maşallah yazısı var. Arkada e, neydi o yazı? Prensesler masallarda yaşar, efsaneler ise sanayide demiş bizim pilot. Kaputta desenimiz var arkadaşlar. Şöyle bir havalı kornamız var. Aynı zamanda traktör A'dan Z'ye simplayıcılı arkadaşlar. Bakın ayna kapanıyor. Ayna kapanıyor. Aynaya çakar ekle. Şuradan çakar ekle. Buradan çakar ekle. Şuraya çakar ekle. Buraya çakar ekle. Buraya çakar ekle. Arkadaşlar buradan bakın çamurluk söküldü. Ondan sonra bu çamurluk söküldü. Buraya ceylan geldi. Kaputu açıyorum arkadaşlar. Şuna da koyayım şöyle. Kaputu komple söküyorum şu an. Gördüğünüz gibi. İneyim aşağı. Ee, buradan bak.
Motoru da indir.
Bak bak toprağım bak şimdi iyi izle. Ana. Niye olmadı? Motoru da indireyim. Dur bek.
Ağırlık var diyorum acaba.
Bilmiyorum ki. Galiba. Yo, olmaması lazım. Aha. Aa, bug mı oldu acaba? Ş- şöyle yap bakayım.
Olabilir.
Simple I G'ye bas. Aa, orta kol kayboldu. Motorun Simple I G'si nerede? Burada. Motoru söküldü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mazot kapağı söküldü. Arka tarafa gel. Buraya çakar koyuyor. Buraya çakar koyuyor. Buraya çakar koyuyor. Buraya çakar koyuyor. Bizimkiler arkadaşlar yazıları ön camdaki şunlardaki çakarları yaptı. Kornasını yaptı. Şöyle içine bindik. Bakın arkadaşlar. Manuel silecek çalıştırma. Kapat. Kontağı takıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yangın tüpünü koyuyor buraya. Buraya ayakkabı koyuyor. Tabanı değiştiriyorsun. Kapıyı açıyorsun. Kapı açılma sesleri var bu arada. Camları açıyorsun komple. Ya muazzam bir mod değil mi toprağım? Buradan da sunroof'u sunroof'u kapatıyorsun.
Yani perdeyi kapatıyor, açıyor.
Bakın. Kapıyı söktüm.
Aha kapıyı kırdı. Kırdım, o kadar oynamadım sana. Niye kırdım onu?
Ve şuradan da arkadaşlar kabini söküyor. Gördüğünüz gibi traktörümüz paramparça oluyor. Bu modu Discord sunucumuza gelip alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu da böyle koy geri.
Topla topla.
Toplayalım abi traktörü. Traktöre bakım yaptırırken güzel olacak. Aa, basmıyor. Baga girdi toprağım. Baga girdi. Bu şimdi dursun. Çünkü saatlerdir oyundayız arkadaşlar.
Aga be.
Şimdi şöyle. Paralar net değil arkadaşlar, haberiniz olsun. Paralar hiçbir şekilde net değil. Paraları kaç paramız olsun en son karar verin. Videoyu izlemeden karar vermeyin. Şimdi Barış'la Björn'ün çiftliğine gideceğiz. En son Bar Bayrağım'ın çiftliğe gideceğiz arkadaşlar. Şimdi geldik Björn'ün çiftliğine. Şimdi buradan bir Björn'ün çift Björn'ün çiftliğine bir geçiş yapayım.
Kağıtçı bu yön.
Toprağım hiçbir şey kullanamayacağım yoksa. Burada evi var. Düzleştiricisi var arkadaşlar. Burada traktörleri var. Bayrağımınki bomba. Değil mi Bayrağım?
O sürpriz sürpriz.
Sürpriz. Bir T D yüz onu bir elli dört C'si var. elli dört C'den vazgeçmiyor arkadaşlar bu çocuk. Ben anlamadım gitti ki elli dört C aldığımızdan haberi de yok. Burada da
Rüyasında sürüyormuş o. Ben konuştum onunla, psikolojik sıkıntıları var onun.
kim?
Ee, halledecek.
<laughs> Björn'ün mü? Burada burada da ana maddeleri şey malzemeleri var arkadaşlar.
Psikolojik sıkıntı, psikolojik deli.
Gübre, ilaçlama, işte mibzer, sabanı, düzleştiricisi burada. Bu tarafa geçtik. Björn'ün burada bir ahırı var. on beş tane ineği var. Silaj yeri, samanlığı, silosu ve garajı var arkadaşlar. Burada da çok fazla oyalanmak istemiyorum. Çünkü çok güzelliklerimiz var. Devam ediyoruz Barış Ağam'ın çiftliğe. Björn'le Barış Ağam komşu, bu çiftliği hatırlarsınız. Ben burada gameplay oynamıştım arkadaşlar. Barış Ağam'ın <laughs> sinirden kuduracak.
<clears throat>
<laughs>
Haberi yok, haberi yok beyler, haberi yok.
Vallahi de haberi yok. Şu anda arkadaşlar saatlerdir haritayı yapmaya uğraşıyoruz Bayrağım'la. Saat beş arkadaşlar. Saat beş, beşe yirmi var.
O kadar oldu mu ya? Ana olmuş ha.
Ve ben bunu editleyip yükleyeceğim.
Bir buçuktan bir konuştuk ha.
Burada pullu <laughs> düzleştiricisi var, remorkları var. Ondan sonra mibzeri var, ilaç makinesi, gübre makinesi var arkadaşlar. Burada garajları var, hayvan makineleri. Bu bölümde Barış ağamın var. Geçen bölüm çok ağlamıştı toprağım. <laughs> Burada tavuk
Belki de onun ahı tuttu ha. Ondan sev gitti.
büyük ihtimalle. Burada samanlıkları var arkadaşlar. Silaj yeri var. Burada da inekleri var. yirmi tane ineği var. Asıl geldik mevzuya arkadaşlar ki buraya kadar izleyen abilerim, kardeşlerim, videomuzu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Şimdi arkadaşlar dört tane çiftlikte dört çiftliğin iş yapması çok uzun sürecek. Ve arkadaşlar kooperatif sistemini bir türlü geçen bölümde yapamamıştık değil mi toprağım?
Heh, tamam canım.
Şimdi fark et, oyun bozuldu.
Ya yapacaktık da şey, e, oyun bozulunca her şey gitti.
Şimdi arkadaşlar göstermeden önce şöyle söyleyeyim. Neden Barış'ın benim Björn'ün doğru düzgün bir malzemesi yok? Neden bizim ot biçme makinemiz yok? Neden bizim balya makinemiz yok? Neden bizim onumuz yok, bunumuz yok, şunumuz yok? İzin olursa açıklayayım toprağım.
Tabii buyurun.
Arkadaşlar fakiriz. Gerçek köy hayatı. Köyde mesela biz köyde yaşarken kimse de balya makinesi yok. Kiralama gelirdi.
Aynen.
Kimse de biçer döver yoktu. Hep kiralama gelirdi. Ot biçme makinesi doğru düzgün yoktu. Ve önce Bayrağımın çiftliğini göstereyim. Şimdi arkadaşlar Bayrağım artık zengin. Burada kocaman samanlığı var.
Zenginim.
Burada burada bir biçer döver ve meşhur çöşmesi var.
Emektar orada değil mi ona? Emektar o emektar. Ey emek.
Burada la.
Emektar o emektar. Onu oraya çektim işi bitince.
Şimdi Bayrağımın gördüğünüz gibi mibzeri ve ilaç makinesi büyük. Lazerli tesviyesi var. Dönerli pulluğu var. Balya remorku var. Evi zaten ultra lüks arkadaşlar. Baksana adamın mekan. Adam gerçekten zenginlik böyle bir şey. Togu var arkadaşlar.
Havuzlu yap.
Togu var.
Yazıldık burada çıktı ya.
Kurada çıkmış. Ya hayırlı uğurlu olsun toprağım, bitir verirsin artık değil mi?
Eyvallah. Ya bakacağız ona inşallah.
Case farmalı var, düzleştiricisi var. Bununla kalmadı arkadaşlar. Bayrağım arkadaşlar kooperatif sahibi. Bayroğam, şey Bayroğam, Balyo multimilyoner arkadaşlar, multimilyoner.
<laughs>
Gördüğünüz gibi burada Bayrağımın patozlu biçer döver remorkları, patozu, biçer döver ağızları, J X beş sekseni, T C beş sekseni, burada ot biçme makineleri, ot kurutma, toplamalar hepsi var. Aynı zamanda Bayrağım bizim hasatlarımızı satın alacak ki kooperatifin girişini şöyle göstereyim. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi çiftçiye mazot bir lira. Sayın Başkan Vural Üzül'e de buradan selam olsun toprağa.
Aleykümselam, onun yerine ben selamını alayım.
<laughs> Aleykümselam.
Havada kalma.
Burada kooperatif binamız var arkadaşlar. Burası Bayram'ın ofisi. Burası tuvaletmiş. Ne diyor lan? Arızalı lütfen kullanmayın. La toprağım nereye yapacağız biz?
Tarlaya tarlaya orada su gitmiyor şu.
Sen bir şey diyeceğim. Doğru konuş.
Tabii.
Tuvalet bozuk değil değil mi? Temizlememek için böyle yapıyor.
Aramızda kalsın, bozuk değil. Şimdi giren çıkan çok olmasın diye oraya yaptım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar burada ulan Bayram.
Temizleme sıkıntı oluyor.
Üre gübrelerimiz var. Bakın üre yazıyor. Burada da üre. Hangisi iyi Bayram? Sarı çuval mı? Beyaz çuval mı iyi?
Sarı sarı.
Sarı mı daha iyi? Burada da
Sarı daha iyi de ben beyazı size iyi diye iteleyeceğim. Sarının fiyatı her an yükselebilir.
ben bunu ne aldı öğrenmiş oldum. Yemezler. Burada da D A P gübresi var Bayram'ın. İlaçları var arkadaşlar. Balya makinesi var. Büyük remorku var ve sekizlisi var arkadaşlar. Adam zengin. Burada mazotu bir lira almak için kooperatife üye olmamız lazım değil mi?
Zenginiz abi. Yükseliyorsun. Üye kaydını e, belli bir mülakatlara sokacağım sizi. E, ona göre yapacağım. Öyle herkes üye kaydı yapmıyorum.
Üye kaydı üye kaydı olup mazotu buradan bir liraya almam lazım benim. Çünkü buradan da Bayram e, bizden ürünleri satın alacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kooperatifi şöyle de bir gösterelim. Ama asıl önemli madde de arkadaşlar, burada Bayram ekin ilaçlayacak. Buğdayı buraya dökecek.
Buğdayları, tohumları
Buğdayımızı tohum yapacaksın değil mi toprağım bizim?
aynen ya ilaçlayacağız. Aynı gerçek hayattaki gibi bu pembemsi bir renkte oluyordu ya hani tohumlar.
Evet. Evet.
Buğday atarken biz onu yapıyorduk. Aynı o şekilde o sistemi de e, köyümüze getirdik. Hayırlı uğurlu.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Başkanımız Vural Üzül'e selam olsun. Sözlerini tuttu arkadaşlar ve köyümüzü yapılandırdı. Şuradan ben çok özenerek yaptım ama inşallah beğenirsiniz arkadaşlar.
So, Zabezpieczy weekend.
Oha, polis durdurmuş adamı. Şurada çok güzel bir...
Ehliyeti yoktu la onun.
Vallahi mı? Sen tanırsın onu.
Ee, ben tanıyorum tanıyorum. Mehmet Ali değil mi o?
Şurada da aynen o, o. Burada da petrolümüz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Petrol burada. Petrolün arabası var.
Petrol de benim.
Petrol de Bayroğam'ın arkadaşlar. Burada tekstüresi kötü duruyor ama normalde düzel. Opet e, arabası var. Burada yine hurdaları var. Abi multimilyoner ya. Adam multimilyoner. Baksanız arkadaşlar, pompacı Bayro.
Zengin
Benzinci pilot.
ya.
Kiraladı pilottan arkadaşlar Bayroğam burayı.
Mazotu içine pompalayacağız.
Vallahi mı? Şimdi toprağım, burada seri başlayacağız ama bu seriye başlamadan önce bir adet game şey inşaat bölümü daha gelecek arkadaşlar.
Tabii ki. Bir lira olunca.
Sizlerden ricamız şu. Bakın biz her şeyi Bayroğa'dan kiralayacağız. Doğru düzgün paramız olmayacak. Para kazanmaya çabalayacağız. Artık öyle iki milyon üç milyon paramız olmayacak. Yoksulluğun dibinde gerçek çiftçiymiş gibi olup Bayroğa'dan kiralayacağız her şeyi. Bayroğam artık neyin kirasını kaç paraya verirse büyük ihtimalle internetten araştırır da bize öyle bir fiyat verir diye umut ediyorum. İnşallah da bizi üzmez. Üzmezsin değil mi Bayroğam?
Buranın zalımı benim. Bilmiyorum artık. O hani psikolojime bağlı.
Belimizi bükecek. Aynı zamanda arkadaşlar Bayram zahireci olarak muhtarlık adayını koydu. Ben de Ragnar ağanız olarak muhtarlık adayım, adaylığımı koyuyorum. Şimdi sizlerden ricam bizim kaçar tarlamız olsun arkadaşlar ve kaçar lira paramız olsun. Bayrağımın parasını ben şu an peşin peşin ayarlıyorum ki senin çiftlikte miyim Bayrağım ben? Asarcıklı Bayrağın çiftliğindeyim. Tamam.
Aynen.
Bayrağım zengin olduğu için arkadaşlar Bayrağımın parası bir milyon şey kaç para yaparsa o kadar. Bayrağımın on dört milyon lirası var. on dört trilyon paran var toprağım.
Uf.
Bayrağımın on dört trilyon parası var. Ve bayrağım şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayrağımın bir tane tarlası var. Haritanın en büyük tarlalarından birine sahip. Hatta bu tarlayı satıyorum. Bayrağıma daha büyük tarla alıyorum. Haritanın en büyük tarlasını sana alıyoruz toprağım. Tek tarla, iki tarla hatta toprağım. Al.
İki mi?
İki tarlam var bayrağım. İki tane tarlası var, çok büyük.
Ha,
Büyük ihtimalle bizi yövmiyeci olarak <laughs> yanına çağıracak yardıma.
tabii canım. Zengin olup da tek başına çalışmak olur mu?
Bir, bir bonkörlük yapıyorum toprağım.
Vuracağım kırbaçı.
Senin paranı yirmi milyon yap.
Yapayım. Of.
yirmi bir milyon.
Bir bonkörlük daha gelir mi?
Gelmez, yeter. Şimdi yok, o da gelmez.
Boydan bir pota gelir mi?
Arkadaşlar buraya kadar izleyen abilerim, kardeşlerim, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bizim kaç paramız olsun, kaçar tarlamız olsun, lütfen ama lütfen yorumlara yazın. Aynı zamanda yorumlara istek traktörlerinizi de yazın. İlk traktör değiştireceğimiz zaman bu videonun yorumlarından, bak bu videonun yorumlarından arkadaşlar seçeceğiz. Bayram yüreğine sağlık. Müsait değilsin, pek şey yapamadın ama yine de yokluğunu hiçbir şekilde göstermedin.
Eyvallah.
İşte olduğunu da belli bile etmedin.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Yusuf sağ olsun, e, beni gerçekten idare ediyor. Buradan Yusuf'a da selam olsun.
Yusuf'a buradan selam olsun. Herkese lazım bir Yusuf toprağım valla. Evet.
Togundan in bak bir yere çarpacaksın, çizeceksin, mizeceksin, ondan sonra sanayi yirmi bin kişi arasından çıktı o kura bana.
Aman aman aman. Hatta vay be, tamam be toprağım, tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar her güzel şeyin bir son olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik. Bugün normalde video gelmeyecekti arkadaşlar. Barış ağam acil mesaiye gitti. Björn işten gelmedi. Bayram da acil işe gitti. Ama gecenin beşinde ben save'i hazırlayınca arkadaşlar Bayram da rica ettim. Kırmadı beni. Geri kalanlarını birlikte tamamladık.
Estağfurullah ya.
Video da geldi. Allah razı olsun ağam.
Ne demek, ne demek. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz. Kanala ilk defa gelen arkadaşlar abone oluyor ve yorumlara benim selamımı iletiyor.
Hayatınız hayalleriniz kadar güzel olsun arkadaşlar. Mutluluklar üzerinize yağmur gibi yağsın ama o yağmurdan kaçacak şemsiye bulamayın inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.